Herkese merhaba. Evrimcilerin ve maalesef evrimin ne ifade ettiğinden ve doğal olarak bilimsel yöntemlerin ve terimlerin ne olduğunu bilmeyen bazı insanların da kendi iddialarına karşı çıkanlara, yani yaratılış veya akıllı tasarımı savunanlara yönelik şu sözlerini sık duyarsınız. Evrim bilimdir, yaratılış bilim değildir ve test edilemez. Evrime karşı çıkanlar bilim düşmanı, pseudo yani yalancı bilim adamıdır. Dolayısıyla yaptıkları bilim de yalandır. Evrimi anlamamışsın. Çoğu bilim insanı evrime inanmakta, evrim ile ilgili çok sayıda yayın var. Evrim artık bir kanundur ve inanmamak çağ dışılıktır gibi dikta, baskı ve alaycı yöntemlerle karşı tarafı sindirmeye çalışır ve diğer insanlara kendileri gibi düşünmediklerinde, hatta tasarım ve yaratılıştan hiç bahsetmeden evrim iddialarının bilimsel olarak mümkün olamayacağını gösterenlerin bile başlarına neler gelebileceğine dair gözdağı verirler. Peki evrim teorisine karşı çıkar veya yaratıcı veya akıllı tasarımdan bahsederseniz ne olur? Bunun en iyi örnekleri Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanmış ve halen yaşanmaktadır. Expelled No Intelligence Allowed adlı filmi izlerseniz bu filmde evrime karşı akıllı tasarımı savunan bilim insanlarının, hatta bunu makalesinde bahseden gazetecilerin bile entelektüel terörist, yalancı bilim adamı veya bilim düşmanı ilan edildiğini, işlerinden olduklarını, akademik ilerlemelerinin engellendiğini, baskıya maruz kaldıklarını ve iş bulmasının engellendiklerini görebilirsiniz. Neden evrimciler bu yöntemlere başvurur? Çünkü evrim iddiası bir bilim değil, bir ideoloji ve inançsızlık sistemidir. Ortaya attığı iddialar tezden öte gitmemiş ve ispatlanamamıştır. Her insan istediğine inanabilir veya inanmayabilir. Kendi özgür tercihidir ve saygı duyarız. Ancak evrimi savunan ana güç açıkça yaratıcının varlığına karşı çıkmanın insanların tepkisine yol açacağını bildiğinden bilim perdesi altında ve evrim iddiasını gündemde tutarak inançsızlıklarını ve buna dayandırdıkları hayat görüşlerini yaymaya çalışmaktadırlar. Evrimi savunan bilim insanlarının çalışmalarında baştan evrimi kabul vardır ve buldukları verileri evrimin varlığına kanıt olarak yorumlama çabasındadırlar. DNA molekülünü keşfeden iki bilim adamından biri olan Francis Crick'in biyologlar gördükleri şeylerin tasarlanmadığını, aksine evrimleşerek oluştuğunu akıllarından hiç çıkarmamalıdırlar. Sözü bu peşin hükme iyi bir örnektir. Yine Sorbonne Üniversitesi Zooloji Profesörü Yves Delage'nin bugüne kadar başka bir türün atası olan herhangi bir türe rastlanmadığını, böyle bir şeyin bir kerecik olsun gerçekleştiğini gösteren hiçbir kanıt bulunmadığını kabul ediyorum.
Ama yine de evrimin nesnel olarak kanıtlanmışçasına doğru olduğuna inanıyorum. Ve sözün kısası bu konuda bilimin bizden beklediği kendisine iman etmemizdir. Gerçekten de evrim düşüncesi genel olarak bir tür ilham edilmiş gerçek kılığında ileri sürülmektedir sözleri evrimin peşin kabulüne ve bilimden ziyade bir ideoloji olduğuna açık bir örnektir. Bilimsel olarak da iddialarına açık bir kanıt olmadığından mevcut canlıların benzerlik, mutasyon, adaptasyon gibi bilinen özelliklerini geçmişte soyu tükenmiş canlıların fosillerini iddialarına kanıt gibi sunmakta, bunların evrimleşmeye kanıt olamayacağını ve evrimleşmenin imkansız olduğunun bilimsel ve matematiksel kanıtlarıyla ispat edenleri de ellerinde bulunan akademi ve medya gücünü kullanarak sindirme ve itibarsızlaştırmaya gitmektedirler. Yine muhalifleri ve karşı düşünce ileri sürebilecek bilim insanlarını akademik ilerlemenin engellenmesi ile de korkutmaktadırlar. Nedense her türlü bilimsel kanıt ve teoriye bilim insanları rahatlıkla itiraz edip karşı fikir öne sürebilirken konu evrim olduğunda ciddi bir tepkiyle karşılaşılabilmektedir. Aslında evrim teorisini savunanlara evrimin ne olduğunu sorduğunuzda birbiriyle örtüşmeyen çok farklı yorumlarda duyabilirsiniz. Kendi içinde bile tutarsızlıkları olan ve cevaplanması ve kanıtlanması gereken çok sayıda iddia olan bu teorinin kendi iddiasını bilim adı altında bu kadar sert bir şekilde savunması düşündürücüdür. Gerçek bilimsel değerler ve kanunlar zaten kendini ortaya koyar. Bir kesimin onu baskı yöntemleri ile ve tabu haline getirerek savunmasına ihtiyaç duymaz. Bilimdeki bu baskı, sindirme ve yok sayma tavırları kendi konumunu korumak için muhaliflerini türlü baskı, yıldırma, algı ve yalanlarla yok etmeye çalışan dikta rejimlerini hatırlatır. Evrimcilerin iddialarını tutucu bir şekilde korumalarına ve eleştirilere tahammül etmemelerine Çinli paleontolog Yuan Jin Chen'in 1999 yılında ABD'yi ziyaret ettiği sırada başından geçen bir olayla örneklendirebiliriz. Katıldığı seminerde Xinjiang'da keşfettiği fosillerin sıra dışılığını anlatıp ve evrime karşı bu bulguları sorguladıktan sonra çok az karşı yanıt alabilmiş ve bu tepkisizliğe şaşırmıştı. Yanındakilere sorunun ne olduğunu sorduğunda ABD'de evrime yönelik bu tür bir eleştirinin bilim adamlarınca hiç de hoş karşılanmadığı söylenmiştir. Bunun üzerine Çin'le ABD arasındaki farkı şu sözüyle özetlemiştir. Çin'de biz Darwin'i eleştirebiliriz ama hükümeti eleştiremeyiz. Amerika'da ise siz hükümeti eleştirebilirsiniz ama Darwin'i eleştiremezsiniz.
Uluslararası toplum eleştirmeni ve yazar Jeremy Rifkin de evrimci bilim dünyasının bu konudaki duruşunu şu sözleriyle özetler. Evrim teorisi etrafı sağlam duvarlarla örülmüş bir tabudur. Bu tabu bir korku içermektedir. Çünkü onda meydana gelebilecek en küçük bir çatlağın modern dünya görüşünün entelektüel temelini bütünüyle sarsmasından endişe edilmektedir. Bilim dünyası tıpkı eskiden dine yönelik sorgulamaların küfürle suçlanması gibi evrim teorisini sorgulayanlara uzun yıllar bu gözle bakmış, hatta bu cesareti gösteren kimi bilim adamları psikiyatrik vaka olarak değerlendirilmiştir. Bu bilim adına utanç verici bir durum olmalıdır. Evrim teorisini reddeden bilim adam insanlarının şimdiye kadar defalarca maruz kaldıkları medya linçine, akademik kariyerlerinin engellenmesine veya işlerinin son verilmesine birçok örnek verilebilir. Ancak üstünde kitap yazılacak bu örneklerin hepsini bu videoya sığdırmak mümkün değildir. YouTube'da Expelled No Intelligence Allowed filmi bu konuda izlenmesini önerdiğim güzel bir örnektir. Yine Jeremy Rifkin'in Darwin'in Çöküşü adlı kitabında da bu konuda birçok örnek bulabilirsiniz. İnsanların çoğu genellikle çoğunluğu takip etme, gücün karşısında durmama, korkutan şeylerden sakınma ve menfaatini koruma eğilimindedir. Bu nedenle evrime inandığını iddia eden çoğu bilim adamının işini ve akademik kariyerini kaybetme veya ilerleyememe, bilim dışı olma yaftası ve çeşitli baskılardan sakınma adına ya evrimin iddialarına karşı susmakta veya savunmaktadır. Sırf maruz kalacakları baskı ve hakaretlerden veya maddi ve manevi yaptırımlardan korktukları için birçok bilim adamının evrimle ilgili gerçek düşüncelerini açığa vuramaması bilim dünyası adına kabul edilmesi mümkün olmayan büyük bir ayıptır. Akademik engellenmeye en iyi örneklerden biri de Darwin'in Kara Kutusu adlı eseriyle evrim teorisine önemli eleştiriler yönelten biyokimya profesörü Michael Behe'dir. Michael Behe nasıl olup da bu kitabına rağmen kendisini üniversitede profesör yaptıkları sorulduğunda şöyle cevap verir. Kitabı profesör olduktan sonra yazdım, yoksa yapmazlardı şeklinde yanıt vermiştir. Aslında evrimin en başta gelen savunucuları bile bu tezin yanlış ve uydurma olduğunu kendileri söylemektedir. Gelin bu söylemlerin birkaçına bakalım. Evrim düşüncesinin kurucularından olan Charles Darwin, bugün evrim kanundur, sorgulanamaz diyen tutucu evrimcilerden daha insaflı bir tavır göstermiş ve şunları söylemiştir. Eğer aynı sınıfa ait çok sayıda tür gerçekten yaşama bir anda ve birlikte başlamışsa, bu doğal seleksiyonla ortak atadan evrimleşme teorisine öldürücü bir darbe olurdu. Bir türün diğer bir türe geçişi kayıtlarda yoktur. Tek bir türün dahi değiştiğini kanıtlayamayız. Eğer türler diğer türlerden fark edilemeyecek kadar ince geçişlerle oluşmuşsa neden biz her yerde sayısız ara geçiş formunu görmüyoruz?
Yeryüzünde daha önce var olan ara çeşitlerin sayısı gerçekten muazzam olmalıydı. Öyleyse neden her jeolojik oluşum ve bağlantı bu tür ara formlar ile dolu değildir? Bu belki de benim teorime karşı ileri sürülebilecek en açık ve en ağır itirazdır. Ayrıntıya girdiğimizde tek bir türün bile değiştiğini kanıtlayamayız. Varsayılan değişikliklerin faydalı olduğunu da kanıtlayamayız ki teorinin temeli buna dayanmaktadır. Diğer bir bilim adamı PhD Richard Goldsmith. En önemli genel gerçekler şunlardır. Yeni bir filum, takım veya sınıf görüldüğünde bunu hemen ardından bilinen tüm takım ve familyaların aniden ve görünür geçişleri olmayacak şekilde jeolojik zaman açısından hızlı ve birden ortaya çıkan bir çeşitlilik izler. Eski ateist İngiliz filozof Profesör Anthony Flew. Sadece bir canlı hücresinin bütün bir Britannica ansiklopedisinden daha fazla ve komplike bilgiyi taşıyabilmesini evrim asla mantıklı ve akılcı bir açıklama getiremez. Evrimci ateist Profesör Richard Dawkins. Kambriyen tabakasındaki omurgasız grupları sanki hiçbir evrim tarihine sahip olmadan orada meydana gelmiş gibidirler. Tabii ki bu ani ortaya çıkış yaratılışçıları memnun etmektedir. Profesör S.J. Gould. Kitaplarımızda yer alan evrim soyaçları fosil kayıtlarına değil bizim tasarımlarımıza dayalıdır. Bunun gibi örnekler çoğaltılabilir. Önceki videolarda evrim teorisinin ne olduğunu ve iddialarının bilimsel olarak mümkün olamayacağını kanıtlarıyla anlatmıştım. Bir sonraki videoda bu iddiaları tekrar ayrıntıları ile ele alacağız. Hepinize iyi günler dilerim.